Zehra'nın teşkilattan gitme isteğini Ekin'in istememesine rağmen Zehra'nın ruh dengesinin bozulmasından dolayı gitmesine karar verecekler. Komite toplantısında komite başkanının geminin komplo sonrası patlatıldığına dair delil istemesinin ardından ekibimizin başarılı çatışma sonrası Simon'u sağ salim Halit Başkan'a getirmeleri Türk istihbaratının temize çıkmasını sağlayacaktır. Ayrıca Ceren yalan makinesini atlatıp kızı olduğunu iddia edip Sedat'ı inandırdığını zannedecek. Ama Sedat Zehra'nın desteğiyle Ceren'e inanmış gibi yapacak. Ama asla inanmayacak. Ceren ters köşe yapıp teşkilatın içine girmek istiyordur. Ve bu arada istihbarat Simon'u konuşturmaya çalışıyorlardır. Türk istihbaratı 4 günün sonunda komine toplantısında Simon'u konuşturarak gerçekleri gün yüzüne çıkaracaktır. Ayrıca çiftimiz Zehra ve Serdar aşkına da daha bir süre beklemede olacağız.